Türk sinemasına damga vuran yapımlarda oynayan usta oyuncu Necdet Kökeş, yıllar sonra ortaya çıktı. 1972 yılında çekilen Battal Gazi'nin İntikamı filminde Zıpzıp karakteriyle ünlenen Necdet Kökeş'in son hali sevenlerini duygulandırdı. İşte ünlü sanatçının merak edilen son hali. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türk sinemasına damga vuran yapımlardan Battal Gazi, başrollerinde Cüneyt Arkın, Meral Zeren, Bilal İnci, Nevin Nuray gibi isimlere yer verdi. Battal Gazi film serisinin ikinci filmi olan Battal Gazi'nin İntikamı filmi 1972 yılında Memduh Ün yapımcılığında ve Nejdet Saydam yönetmenliğinde çekildi. Bizanslılar tarafından karısı ve çocuğu kaçırılan Battal Gazi'yi anlatan film Yeşilçam'ın unutulmaz eserlerinden oldu. Battal Gazi denilince akıllara kazınan bir karakter de Zıpzıp oldu. Necdet Kökeş'in hayat verdiği Zıpzıp yıllar sonra ortaya çıktı. 1944 yılında Adana'da dünyaya gelen oyuncu Necdet Kökeş şimdilerde ekranlardan uzak bir yaşam sürüyor. Kökeş'i tanıyanlar ise sık sık sosyal medyada paylaşım yapıyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.